U A Fragrance kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir bilgilendirme videosu çekeceğiz. Sahte parfüm ve gerçek parfüm arasındaki farklar nelerdir? Öncelikle orijinal parfüm ve sahte parfüm arasındaki fark direkt olarak kokudan anlaşılır. Önce bunu söylememiz lazım. Şimdi kokunun içerisindeki nota geçişleri, kokunun içerisindeki nota kalitesi, özellikle açılış bize direkt olarak sahte mi orijinal mi verecektir. Fakat siz parfümü eğer e, kokusundan anlayamıyorsanız sizin için tabii ki de diğer başlıklarımız yer alacak. Parfümün kokusunda kesinlikle bir farklılık olacaktır sahte parfümlerde. Yani orijinalini iyi bildiğiniz parfümleri almanız burada çok çok önemli. Çünkü eğer orijinalini bilmediğiniz parfümü alırsanız parfüm sahte mi gerçek mi onu çok fazla ayırt edemeyebilirsiniz. Bir diğer kısım ise tabii ki de kokunun dışında kalıcılık. Evet, designer ve niş parfümlerde kalıcılık bazılarında çok yüksek değil. Özellikle onlara da bakıp, özellikle çok para verdiğiniz parfümlerde onlara bakıp almanızı ben öneririm. Yani kesinlikle bir parfüme kör alış yapmayın. Koklamadan kör alış yaptığınız bir denklemi düşünelim. Burada da yapmanız gereken şey direkt olarak şişesine bakmak. Bazı şişeler özellikle böyle simetrik hatalarla dolu olabiliyor. Eğer simetrik bir hata görüyorsanız burada da bir sahtelik olma ihtimali yüksektir. Bunun dışında parfüm elinize gelmeden batch koduna bakabilirsiniz. Batch kodları orijinalliği ile alakalı size çok iyi bilgiler vermeyecektir. Fakat batch kodları neden önemli? Çünkü sahte batch kodları var. Özellikle bir parfüm alacağınız zaman internete girip o parfümün adını aratıp işte bir uygulamada bu parfümü aratıp bu parfümün aynı batch'inden çok fazla varsa bunun sahte olma ihtimali çok yüksektir. Yani kopya batch'ler günümüzde çok fazla mevcut. O yüzden ben bu batch olayını söylüyorum. Yoksa batch'ten orijinallik anlamak gerçekten çok zordur. Yani biz direkt olarak burada batch'in kopya mı yoksa kopya değil mi olup olmadığına bakacağız. Onun dışında şişedeki bazı hatalar sahteliğini direkt ele verir kokunun. Yani kokuyu kokladığınızda anlamıyorsanız şişesindeki hatalara bakmanız gerekiyor. Yani alt kısmındaki yazılar bazı sahte parfümlerde ve orijinal parfümlerde daha farklı olabiliyor. Bu yüzden alttaki yazılar olsun, üstündeki işte markanın logosu olsun. Bu tarz şeylerin simetrisi ve yazı tipi gerçekten sahte parfümü anlamada önemli bir boyut açıyor bize. bin beş yüz liraya da görüyorsunuz aynı batch'i, sekiz bin liraya da görüyorsunuz. Şimdi burada aynı batch olayının olması aslında parfümün yüzde doksan dokuz sahte olduğunu gösteriyor bize. Fakat bazı batch'ler gerçekten üretiliyor ve bu üretilen batch'in sahtesini yapıyorlar. Yani burada sizin ilk başta bakmanız gereken şey evet kopya batch olup olmaması, ama tabii ki de bunlardan önce bir fatura ve bir işte kutu, mesela kutu da önemli bir detay. Kutudaki bazı hatalar da parfümün sahteliğini ele verecektir.
E, kutunun dışında zaten faturası, faturalı bir şekilde aldığınız bir ürünün de sahte çıkma ihtimali çok düşüktür. Yani faturalı bir ürün aldınız fakat internetteki bazı batchlerle örtüşen bir batch'i var. Bu sahte olmadığı anlamına yüzde doksan dokuz gelir. Çünkü büyük markalarda faturalı bir şekilde kesilen ürünlerin sahte olma ihtimali zaten çok zayıf. Bir orijinal parfüm ve sahte parfüm arasındaki diğer en büyük fark da günümüzde çok fazla çoğalan boş şişeleri bulup onlara, yani o parfümü doldurmak üzerine kurulmuş bir sektör. Şimdi dolum parfümler de çok fazla piyasada akışta. Bu dolum parfümler normal fiyatlarının altında oluyor ve genelde kutusuz oluyor ve genelde şişelerinde çizikler ve kusurlar oluyor. Bunlar yani tam olarak ben de tam nerede doldurulduğunu bilmiyorum ama bazı yerlerde doldurulup bu şekilde piyasaya sürülüyor. Bu parfümlerin içindeki parfümler de sizin aldığınız parfüme çok yakın kokuyor olabilir. Fakat kesinlikle koku farkı olacaktır. Yani koku farkı, kalite farkı ama buradaki en büyük fark renk farkı olacaktır. Yani dolum parfümlerin kendine ele vermesi direkt renginden ortaya çıkıyor. Yani bazı parfümlerin renkleri tabii ki de yıllarca reformüle de olmuş olsa o parfümlerin renkleri çok karakteristiktir. Yani Dior Homme parfüm. Şimdi Dior Homme parfümün rengi bu şekilde. Bundan daha açık ve bundan daha koyu renk dolum olarak kabul edilir. Yani bu ilk çıktığında piyasada biraz daha koyu bir renkteydi ama parfümün içerisindeki bir parlaklık var ve dolum satan insanlar bu parlaklığı o renge veremiyorlar. Yani daha sönük kalıyor şişelerin renkleri. Şişelerin renkleri e, ya orada mesela batch code da tutuyor. Şişe de orijinal oluyor. Fakat orada içindeki sıvının orijinal olmaması zaten bizim için en önemli kısım o sıvı. Yani şişesiyle kutusuyla ilgimiz yok. Biz içindeki sıvıya zaten para ödüyoruz. E bu sebeple içindeki sıvının orijinal olması bizim için çok çok önemli. İşte bu tarz şeylerde de içindeki sıvı orijinal olmuyor. Fakat dışındaki şişe ve işte batch code falan gibi şeyler orijinal oluyor. Fakat işte renginden, kokusundan özellikle anlayamıyorsanız bunun kokularını. Çünkü ben mesela on bir on iki yıldır parfüm koleksiyonerliğiyle uğraşıyorum. Ben direkt olarak bir kokuyu e, notaların geçişinden, notaların arasındaki farklardan anlayabiliyorum. Fakat bunu herkes anlayamaz. Burnunuzun çok gelişmesi gerekiyor bunu anlayabilmeniz için. Ya bu sebeple işte siz o farkı anlayamıyorsanız renk farkına mutlaka dikkat edin. Özellikle alacağınız sitede orijinal faturalı bir ürün varsa onun rengiyle sizin alacağınız parfümün rengini karşılaştırıp bu orijinal mi değil mi daha kolay bir şekilde. Evet, konuları genel bir toparlayacak olursak bence kesinlikle faturasız, özellikle büyük markaların kestiği faturalar dışında bir ürün almamanızı tavsiye ederim. Eğer güvendiğiniz yerlerden ürünlerinizi satın alıyorsanız da bunların işte koku tipleri, yani bildiğiniz koku olmasına çok çok özen gösterin. Bilmediğiniz kokularda sizin sahte alma ihtimaliniz daha yüksektir. Bu yüzden mutlaka bildiğiniz, güvendiğiniz yerlerden satın alın.
Onun dışında dekant olarak alıp onunla karşılaştırabilirsiniz. Fakat dediğim gibi birçok sahteliği ele veren unsur var ve siz bir para ödemeden önce bu unsurlara mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ama onun dışında bence faturasız bir ürün almamanız e, bu hususta dolandırılmamanız için önemli bir etken olacaktır. Kutu bizim için önemliydi, fatura bizim için önemliydi, batch code bizim için önemliydi. Fakat en önemli şey içindeki sıvı. Bu sıvının renginden anlamanız gerekmekte. Yani diğer özellikle faturalı ürünlerle karşılaştırmanızı tavsiye ederim ya da orijinalini daha önce aldıysanız onun rengine bakarak almanızı tavsiye ederim. Onun dışında o sıvıdaki notalar, nota geçişleri, işte o sıvının kalitesi, kolonyamsı bir hissiyat vermemesi buradaki en önemli husus olacaktır. Daha önce bu tarz bir ürün aldığınızdan şüphe ediyorsanız, işte batch kodu sorunlu veya işte içindeki sıvıdan emin olamadığınız bir ürün aldığınızı düşünüyorsanız bunu bence satmamanızı tavsiye ederim. Çünkü bu insan sağlığıyla oynamak ve insanı dolandırmak üzerine kurulu bir durum. O yüzden bence bunu yaşamamanızı tavsiye ederim. Yani böyle bir şey aldıysanız satışa sunmayın veya satanları uyarın. Çünkü gerçekten bu bir haktır ve sağlık sorunu doğuracak bir şeydir. Evet, bugün bilgilendirici bir video ile birlikteydik. Bir sonraki videonun, bir sonraki bilgilendirici videonun konusunun ne olmasını istiyorsan mutlaka yorumlarda belirt. Bir sonraki bilgilendirme videosu ve parfüm tanıtım videosunda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.